Şu karı bak. Şu karı dur bak. Şimdi doğru konuşalım bak şu. Aha şu. Bak. İyi bak. Ha bu karı dul.
Bu ne oğlum?
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Beni ilgilendirmiyor.
Brrre orospu çocukları. Ha? Ha?
Am kokusu.
Ne oldu? Ne oldu?
Büyük, büyük değil mi?
Büyük.
Ne kadar büyük? Ne kadar büyük? Oo.
Bu kadar.
Dev kadar. Vay be.
Alo Nuri Baba. Sinan ne oldu evladım? Yoksa durakta kişi oldu?
Evet baba, kişi oldu ama durakta değil baba. Seyit'in köyünde kişi.
Mourinho'nun götüne birisi bıçak soksa ne yapardı?
Tüm böyle takılıyordu abi.
Ya birisi götüne soksa bıçağı ne yaparsın Mourinho'nun?
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Bugün arkadaşlar Doğukan Kürt bir vatandaş oynayacak. Ben de normal bir vatandaş olarak ona ırkçılık yapacağım.
Ananı sikeyim, burada direkt mi vardı amına koyayım? Lopezler nerede ananı?
Amına soktum. Kaza RP'si nerede? He?
Aa ne alaka ne alaka ya?
Amına kodum seni. Amına kodum seni.
Dinliyor, dinliyor.
Kulağını sikerim bak. Ne var kulağında?
Ayak silik etmedin mi?
Senin amını dilini sikerim bak ha.
Senin ben ananı sikeyim. Senin ben sülaleni sikeyim.
Bugün geliyor bu ses kaydı. Amına koyacağım, paralarımı getirin.
Tutturdunuz gene. Ananı
<laughs>
Arkamda değil yaramdalar.
Amına koyayım, karı kız da yok, araba da yok. Ne var amına?
Darbe oluyor.
Ne oluyormuş?
Darbe oluyor diyor Fehmi'ciğim, darbe.
Olur mu ne darbesi ya? Allah Allah, bu saatte darbe mi olur ya? Allah, bu saatte darbe marbe olmaz. Türk darbe adabı diye bir şey var.
Ne oldu oğlum? Ya bu salak bu çocuk. Bunu ne zaman banlarsınız ya amına koyayım?